Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber S-Link markasının sl-zs01 model akıllı ev güvenlik sistemlerinden 4 parça halinde olan setinin tek tek kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Kutu içerisinde bir tane gateway, bir kapı sensörü, bir hareket dedektörü ve bir de ısı ve nem sensörü çıkmaktadır. Kutu içeriğinden çıkan gateway'imizi prize bağlıyoruz ve prize bağladığımızda üzerinde bir mavi bir yeşil ışık yanacaktır. Ardından telefonumuza S-Link Smart Home uygulamasını yüklüyoruz. Play Store'dan S-Link Smart Home tıklıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir cihaz arama moduna girecektir. Üstündeki mavi ışık yanıp söndü. Ardından yeşil ışık basılı tutuyoruz arkadaşlar üstündeki tuşa. Gördüğünüz gibi şu anda kurulmaya hazır. Resetlendi ve açıldı. Cihaz ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada S-Link uygulamasında S-Link'e ait bütün cihazlar zaten çıkmaktadır. S-Link SL-ZG yazan Zigbee cihazına tıklıyoruz arkadaşlar. Wi-Fi'ye bağlanmamızı istiyor burada. Wi-Fi bilgilerimizi girip şifresini girip sonrakine tıklıyoruz. Ardından ışık hızlı hızlı yanıp sönüyor mu diye soruyor. Evet, ışığımız yanıp sönmekte. Bunu işaretleyip sonrakine tıklıyoruz ve yükleme moduna geçmekte. Telefonumuz cihaza yakın olsun. Çünkü ilk etapta telefonla eşleşiyor, sonra modem ağına eşleşmekte. Gördüğünüz gibi ışık sabitlendi. Ardından kurulum tamamlandı. Dilersek buradan ismini değiştirebiliriz. Farklı bir isim de belirleyebiliriz arkadaşlar. Ardından tamamlandıya tıklıyoruz. Bu cihazı ekledikten sonra arkadaşlar diğer cihazları tanımlamak için burada alt cihaz ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu şu an köşede bekletiyorum arkadaşlar. Ardından kapı sensörünü çıkarıyorum paketinden. Kapı sensörümüzü çıkardık. Burada bir etiket bulunmakta pil yememesi için. Bunu buradan çekiyoruz ve doğrudan mavi bir ışık yanmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda ışık yanıp sönmedi. Burada üstünde bir buton bulunmakta. Butona basılı tutuyoruz.
Basılı tutunca içindeki ışığın yanıp söndüğünü göreceksiniz. Bakın yanıp sönmeye başladı ve arama moduna geçti. LED yanıp sönüyor'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda cihazları arıyor ve gateway'imizin üzerinde de mavi ışık yanıp sönmekte gördüğünüz gibi. Şu anda cihazımızı gördü ve gördüğünüz gibi uygulamada da hemen cihazımızı gördü. Böyle göstereyim size arkadaşlar. Cihazımızı gördü. Üstüne tıklıyoruz. Tamamlandı diyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımızı ekledi. İsterseniz ismini değiştirebilirsiniz. Üzerine tıklayıp şu anda kapı açık diyor. Üzerine tıklayıp bu kalem işaretinden ismini buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geri geliyorum. Ardından kutumuzu çıkaralım böyle. Evet arkadaşlar, ısı ve nem sensörünü bu şekilde jelatinini çekiyoruz. Ardından gördüğünüz gibi üzerinde bir mavi ışık yanmakta. Basılı tutuyoruz üstündeki tuşa ve ışık yanıp sönüyor şu anda mavi ışık. Ardından alt cihaz ekleye tıklıyoruz. LED yanıp sönüyor'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda arama yapıyor. Gördüğünüz gibi gördü burada. Tamamlandıya tıklıyorum. İsmi buradaki kalem işaretine tıklayıp isim verebilirsiniz. Ardından tamamlandıya tıklayıp cihazımız eklendi buraya. Şimdi üçüncü cihazımız ise hareket sensörü. Hareket sensörünü de buna yine buradaki jelatini çekiyoruz. Ardından ışık yanıp sönecek mi? Bakacağız. Işık söndü. Ardından buradaki tuşa basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönmekte arkadaşlar. Alt cihaz ekleye tıklıyoruz. Arkadaşlar olduğum ortam biraz gürültülü, kusura bakmayın. Dış sesler gelebilmekte. LED zaten yanıp sönüyor'a tıklıyoruz. Bu şekilde tamamlandıya tıklıyorum ve bu cihazımız da eklenmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün cihazlarımız etkin. Bu şekilde cihazlarımızı kurulumunu yapabilirsiniz. Takıldığınız bir yer varsa aşağıya yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.